Arkadaşlar bugün yanımda Asaf var. Bunların arkasında çekirdekler var, yazılar var. Hangi top diyorsa pembe top dedi ya, onu seçiyoruz. Mesela bunda pembe top dedi, bunu seçiyoruz. Mesela bunda mavi top dedi, bunu seçiyoruz.
Aslında var ya Zehra, ne yiyeceğim biliyor musun? Sarımsaklı çorba.
Şimdi Asaf gel, hangisini seçiyorsun?
Yani sızlama olsaydı ben sızlama yeseydim.
Bunu. Hayır, onun için o mu?
Yanımızda dezenfektanlar var. İşte müşteri kartla işlem yapacağı zaman tuşlar olsun, kendi ellerimizi falan olsun
Bu. Tamam.
Gerçi millet balık tutmaya gitmiş
dezenfekte edip
Bakalım şanslısın.
ya.
Ödeme sistemi nasıl olmalı?
1, 2, 7 tane var arkadaşlar.
Temassız mümkünse, yani paraya fazla dokunmadan plastik kartla.
Gel Asaf yanıma. Bakalım ne diyor?
Efendim İstanbullulara söz yetmiyor. Bugün de sahiller doldu taştı.
İnşallah mavi top değildir.
Mangal yasağına uymayanlar piknik yaptı.
Mangal yakmışlar amına koyayım.
Emniyet güçleri tüm gün evinize gidin çağrısı yapıldı.
Benekli top.
Hele yaşlarını görüyor musun?
Ah arkadaşlar.
Biz insan olarak
Asaf ağzını aç.
Hava sıcak ya.
virüsten çok güçlüyüz.
Benekli top.
Herkes içeride balık var. Sıkıldık evde otura otura ya.
Size bir şey olmasa yakınınıza olabilir.
Kaçmış?
Ya şu anda bir deniz kenarında fazla bir şey olmaz yani.
Sana 4 çıktı Asaf.
Evde olunca ne malum.
Al.
Deniz kenarına gelmezmiş.
Evde kal uyarılarına aldırış etmedi, sahillere akın etti.
Aynen.
Israrla evde kal, evde kal, evde kal
Komple
Bunu
diyoruz ama
sokak mesela
çıkarmak
İstanbulluya söz yetmiyor.
Malatya'da çıkamazlar.
Bakın şu anda günün ilk
zorundayız.
İnsan böyle
saatleri Bebek sahilindeyiz ve insanlar balık tutuyor.
Sokaklarda polis dolu orası. Balığı tutmuş gidiyor amına koyayım.
Dışarı çıkmak yasak
Çıkarıyorum.
Ay bir gün biz de balık tutmaya gidelim ya.
biliyorum ama daha sakin bir yere geldim.
Maske kullanıyor musunuz, eldiven takıyor musunuz?
Bu çıkarsa bunu alacağız tabii.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Yok. Yaş 64. Tabii çıkmamamız lazım aslında devletin öngördüğü kadarıyla.
Benekli topu sonra alacak arkadaşlar.
Kesin emir var.
Gördüğünüz gibi iki tarafta park halinde araçlar var.
Şimdi ben de mavi yok.
Sahiller hınca hınç dolu, insanlar balık tutuyor ve ne yazık ki bu duruma aldırış etmiyor.
Ben de mavi topu seçiyorum.
Evde kalın uyarıları yapılıyor ama.
Evdeyiz kaç gündür. Balık tutuyoruz. Ne yapalım? Hafta sonu tatil. Her yer kapalı mecbur. Vakit geçirmek için. Bundan sonra hayat bitti bizim için.
Aslında öyle zevkli şeyler.
Aman aman efendim, gidelim evlere, sizin yakınızda tutmuyor büyük ihtimalle.
Ah senin.
Virüsü de yaratan insanlardır.
Arkadaşlar bize bu çıktı.
Havanın güzelliğine aldanıp piknik yapanlar için de yasak geldi.
Çıktı. Bunu buraya koyalım.
Dünkü kalabalık herkesi korkuttu.
Aa, bunlar öyle balık yapıyor da.
Yiyorum.
Tarım ve Orman Bakanlığı hemen devreye girdi.
7.
Park ve bahçelerde mangal yapmak, piknik yapmak yasaklandı.
Ecrin onu da. Bunu da.
Aslan gibi mücadele veriyoruz.
Şimdi Asaf hangisini seçiyorsun?
Kurallara uyuyoruz. İstenecek bir durum ama bazıları önemsemiyor.
Kurallara uyuyoruz, çıkıyor hiç
Yapmayalım mesela.
Tabii yasağa uymayanlar da var. Güvenlik görevlilerinin kontrol edemeyeceği bir alanda insanlar şu anda mangal yakma hazırlığında. Birazdan da piknik yapacaklar.
Hangisi?
Aramızda o kadar mesafe var ve piknik alanlar bomboş.
Polisler de tüm gün uyarılarına devam etti. Emniyet güçleri de sokaklarda anonslar yapıyor insanlara.
Asaf hangisi?
Zorunlu kalmadıkça evden dışarı çıkmayın diyor.
Ha. Hayır o yok. Onlar çıktı. Hadi hangisi?
Aslan
Ya ona bakarsan metrolar sabah hınca hınç doluyor.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Twitter hesabından
Tamam.
O minibüsler, otobüsler.
İstanbullulara seslendi.
Hayır o olmaz.
Sahillerde, parklarda geçirilecek tedbirsiz
Tamam olur olur tamam.
Ama sen keyfi çıkmışsın
zamanlar yarın sevdiklerimizi üzecek durumlara
Olur ama bu topu alacağız.
Ya onu şey etmeye gerek
dönüşmesin. Kendimizi,
Bu top çıkıyor.
yok ki
Bu
sevdiklerimizi,
metrobüsü şey
top benim.
komşularımızı ve ülkemizi düşünerek
çalıştırmasın o zaman yani.
Olduğu için bana
hareket etmemiz
Metro senin işe
çıkmıştı.
gereken bir dönemdeyiz dedi.
gidiyor.
İşe gidiyor da o hastalık olmuyor mu?
Evinizden çıkmayın çağrısı yaptı.
İnşallah mavi top çıkmadı Asaf'a.
Tıklım tıklım oluyor.
Tamam da o şimdi keyfi çıkmış.
Öyle bir haber var ki sırada olaydaki cehalet de dehşet verici şiddetle.
Bakalım.
Koronavirüs şüphesiyle karantinaya alınan annesini görmek isteyen adam burası karantina giremezsin diyen güvenlik görevlilerine bıçakla saldırdı ve birini ağır yaraladı.
Şurada biridir amına koyayım.
Adam içeriden herkese saldırdı. Kaç tane güvenliğe falan saldırdı.
Kartlara bak.
Karantinaya alınan annesini görmek istedi. İzin verilmeyince dehşet saçtı.
İstanbul yazıyor ya, görmüyor musun?
İki güvenlik görevlisini bıçakladı, birini ağır yaraladı.
Tamam. Ay ben yiyeceğim.
Orayı katliama çevirdi.
Al Asaf.
Bıçakla saldırdı. Tabii canım, bıçak.
Çekirdek çıktı.
Dehşete düşüren olay Maltepe'de Süreyya Paşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaşandı.
Ona Asaf'a bu çıktı. Hemen kendime bunu veriyorum.
Dün saat 16 sıralarında bir adam hastaneye geldi. Annesi koronavirüs şüphesiyle karantina altındaydı.
Ay!
İddiaya göre adam karantina servisine çıkıp annesini görmek istedi.
Oh.
Güvenlik görevlileri bunun mümkün olmayacağını söyledi ama adam ısrarını devam ettirdi.
Bakın 5. Asaf'a 5 çıktı.
Güvenlik görevlileri ve adam arasında tartışma yaşandı.
Bunu da Asaf'a veriyorum.
Araya girenler iki tarafı da sakinleştirdi, adam uzaklaştı.
Asaf abi bu da senin topun.
Kısa bir süre sonra adam tekrar hastaneye geldi.
Şimdi ben seçiyorum.
Bu kez yanında bıçakla getirmişti. Hastaneye girer girmez
Amına koydum çocuğu.
Bakın 1, 2, 3, 4.
tartıştığı güvenlik görevlilerinin yanına gitti. Önce birini, ardından diğerini bıçakladı ancak durmadı.
4 tane kaldı. Ben bunu çok istiyorum. Bana bu çıksın arkadaşlar lütfen.
Saldırgan hastaneyi birbirine kattı. Kendini durdurmaya çalışan güvenlik görevlilerine de saldırdı.
Sans verin. Çünkü bu çok güzel. Daha güzel diyorum da. Bunların hepsi yumuşak olduğu için bu böyle sert olduğu için ben bunu seçiyorum.
Hastaneye gelen polis ekipleri saldırganı etkisiz hale getirip gözaltına aldı.
Ben şunu istiyorum.
Güvenlik görevlilerinden Ferhat Kırmızı hafif şekilde yaralanırken arkadaşı Münir Baltur'un durumu ağırdı. Saldırgan emniyetteki işlemlerinin
Arkadaşlar
Görmüyor musun?
ardından adliyeye sevk edildi.
hayır dur. Ben de.
Sevk sırasında polis
Hem de bir
Arkadaşlar
yetkili elden
kötü olmak lazım.
ya.
bırakmadı. Zanlıya tulum giydirip koruyucu maske takıldı.
Ne çıktı? Demir top.
Düzce'de ise baş ağrısı şikayeti olan hasta dehşet saçtı.
Hapistekiler dışarıya çıkmıyor, hapistekiler ne çıkıyor?
Durumunuz ciddi değil, virüs nedeniyle eviniz daha güvenli diyen doktora yumruk attı.
Ay. Dur Asaf dur.
Olay yerine gelen polis tarafından gözaltına alındı.
Arkadaşlar çıka çıka bu çıktı.
Salgın hastalığın yayılmasını önleyebilmek için cenaze defin işlemlerinde de değişikliğe gidildi.
Acım. Hayır açmıyorsun. Sen bunu mu istiyorsun? Evet.
Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenler için farklı uygulamalar hayata geçiriliyor.
Al o zaman. Tamam.
Koronavirüsten hayatını kaybedenlerin defin işlemleri için de yeni tedbirler alındı.
Adam ölmez öldüğü zaman cenazesine de kimse gitmez lan.
Beyaz kefen yerine ceset torbasıyla defnedilecekler.
Bir dakika.
Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda bir genelge daha yayımladı Sağlık Bakanlığı.
Arkadaşlar. Nerede bu?
Morg ve defin işlemlerine yönelik alınacak tedbirler Diyanet İşleri Başkanlığı, Adalet ve İçişleri Bakanlıklarıyla 81 ilin valiliklerine gönderildi.
Burada.
İlk önlem hayatını kaybedenlerin yıkandığı gasilhanede alındı.
4. Asaf bu senin topun.
Çalışanlara maske, gözlük, eldiven ve sıvı geçirmez önlük şartı getirildi.
Al bakalım. Ne çıktı? Çekirdeğini ye. Bir mavi.
Hatta gerek görülürse uzaktan da su tutulabilecek ve koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin yıkama işleminden sonra gasilhanede klor tablet
Bir. Bir dakika. Bir. Orası kalmış.
Oo doğru
ve
Ben de
lan Daha kötü ha.
Çamaşır suyuyla dezenfekte işlemi yapılacak.
Tövbe
Koronavirüsten
Cenaze namazı için
estağfurullah.
ölenleri nasıl yıkayacak, gömecekler?
vakit namazının beklenmemesi kararı da alındı. Hayatını kaybeden kişinin sadece çok yakın çevresi törende yer alacak.
Ana abi. 2.
Namaz kılınırken de mesafeli
Arkadaşlar 2.
Kireç dökerler bir de onun şeyine
saf tutulacak.
Sosyal mesafe kuralı çok önemli.
öldü.
Yani aileler acısını bile paylaşamayacak. Üstelik koronavirüsün olası veya kesin tespiti halinde ölümün de hastanede veya evde gerçekleşmesi halinde cenaze ceset torbasıyla defnedilecek.
Ya siz niye bu tarafa bakıyorsunuz? Asaf'a niye bakıyorsunuz?
Cenaze kabre konulurken eldiven kullanılacak.
Ne kadar dünyanın sonu
Mavi top.
Diğer işlemler
kıyamet vallahi kıyamet
Yasak.
Ay benim başıma
standart olarak yapılacak.
Koronavirüs
gelen
Camiye gidelim
nedeniyle hayatını kaybedenler için
bir.
şeyde
ayrı bir mezar alanı ise oluşturulmayacak.
Camiler de bu artık şey yasak oldu.
İşte gidiyorum.
Malumunuz risk altındaki 65 yaş
Kabe desen öyle.
İkinci topları düşeceğiz ve hepsini kapacak ama ben bu mavi topu kapacağım.
üstünü evde tutmak zor. Yaşlı bir kadın da oğlunun yasaklarını delip apartmanda karşı komşusuyla çay keyfi yaptı. Araya korona mesafesi koymayı da ihmal etmedi.
Sıra bende.
1 metre, 3 metreden 5 metreden fazla yaklaşmayacak ya.
Ne yaptım ben? Bir dakika, şunun içine çekirdek
Kapıların önünde
3 gündür evde çok
koymayı
muhabbet edersin.
sıkılmış, çok öfkeli.
Açtım.
Korona dünyaya musallat oldu, devran tersine döndü.
O ne?
Risk altındaki yaşlıları evde tutmak imkansız hale geldi.
Asaf, ben bunu seçiyorum.
Görüntüdeki yaşlı kadın da onlardan biri. Oğlu evden kapı dışarı çıkmasını yasakladı ama o yasağı delmenin yolunu buldu.
Ya bu çıktı bana ya. Aa.
Karşı komşusuyla sözleşti, sandalyesini taze demlenmiş çayını aldı, kapısını açtı.
Bu da sana Asaf.
1 metre kuralına da dikkat etti.
Pembe top al şunu. Onda bu çıkıyor. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Ne ya?
Oğlu bin sordu, bina işitti.
Niye dışarıda görüşmüyorsunuz?
Nereye gitti?
Evine git.
Nereye gitti?
Efendim, koronavirüs stresi
Nereye gitti?
Yine ekmek de yasak daha.
iştahımızı açtı.
Buraya.
Hareketsizlik de cabası. Özellikle eve kapananların eli hep abur cubura gidiyor.
Yok. Yedim.
Peki ama bağışıklık sistemimizi düşürmeden beslenmek için nelere dikkat etmeliyiz?
Ya. Şaka şaka nereye gitti?
İşte karantina günleri için beslenme yolu.
Nerede?
Ne güzel sarımsaklı.
Şimdi bu topları yine diziyoruz ama başka yere.
Hepimiz evlere kapanmaya başladık. Abur cubur isteği daha sık karşımıza çıkabilir. İştah açılmaya başladı. Fakat bunu yönetmek tabii ki yine bizim elimizde.
Gel Asaf şuraya
Bu aralar şunu da konuşsam, bugün
Erkekler yatakta geçti
geçelim.
evde sadece 47 adım atmışım. Koronavirüs stresi yüzünden sürekli karnım acıkıyor, durup durup yemek yiyorum.
Oo.
Bu sabah yine oturduğum yerden akşama kadar açmadım diye dert yanıyorlar.
Ne yapıyorsun Asaf? Asaf topları getir. Tamam.
Yağlanmak, kilo almak bağışıklığınızı zayıflatacaktır.
Bu ne? Ne yaptın?
Aman dikkat! Eğer sağlıksız kilo alırsanız davranış
Arkadaşlar ya kemirmiş ya da arabayla ne yapmış?
Il tutto bene.
Ne yapmış la? Bu ne yapmış?
Casa vinci qualcosa che qualcuno per il cartellone deve essere bello. E chiamiamo cugini, parenti per...
Sektirme akımıydı. Messi, Alex de Souza, Pierre Van Hooijdonk gibi dünya yıldızı futbolcular da o akıma kapılanlardandı.
Neyse. Getir getir. Hemen Kamerayı unuttuk. Kamera neredesin?
Ünlü isimler tuvalet kağıdını top gibi sektirdikleri videolarda birbirlerini etiketleyerek farklılıklar yakaladılar.
Tabii ki de burada. Şöyle Asaf dizdi koydu yani. Dizdi demeyelim. Biri kaptım. Gülme. Asaf koy.
Devamlı yüzü havalandırıyoruz.
Böyle.
Şimdi temizlik aşılamış olduk.
Kapacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyor.
12 saat kalıcı yeni Pure Line
Çok güzel. Ben kaptım. Ben kaptım. Ah! Ben kaptım. Üçüncü tura geçiyoruz.
Bu örüntülerse Sakarya'dan. Kimi dedesine seslendi, kimi elinde evde kal yazan kağıtla
Yapma artık ya.
Ecrin, o kağıtları
gülümsedi. Pamukova'da bir grup öğrenci yaşlılara bu videoyla evde kal çağrısı yaptılar.
Yapma ya.
biz evde.
Bak oynamıyorsun.
Kaçış göstermeye devam ediyor.
Oynarım. O zaman yapma.
Kuzey Avrupa'dan Hindistan'a dek dünyanın dört bir yanında ilan edilen sokağa çıkma yasaklarının kapsadığı toplam nüfus 900 milyonu geçti.
Yo, senin de değil.
Burası nere ya?
Virüsün en ağır seyrettiği ülkede İtalya'da asker devreye sokuldu.
Asaf bana bak.
Koronadan ölenlerin tabutları askeri araçlarla taşınırken ordu koronavirüs hastalarının tedavisi için geçici hastaneler yapıldı.
Döverim seni ha. Döveyim mi? Evet diyor bir de bak. Şuna bak.
İtalya Başbakanı Conte ülkedeki sterilize tüm faaliyetlerin durdurulduğunu açıkladı.
Gel buraya. Gel buraya seni döveyim, döveyim bir güzel. Ne yapıyorum ben? Hadi üçüncü tura geçelim ya.
Koronavirüs önlemlerinin ardı arkası kesilmeyen Fransa'da da tıbbi araç gereç sıkıntısı gündeme damga vuruyor.
Şimdi ben bunu kaptım ya. Sen de başka top al. O küçük top aldı.
Hastanelerden dezenfektan ve maske çalındığı haberleri gelirken T1 kanalında çalışan ve maske sıkıntısı çekildiğini söyleyen doktorun sözleri çok konuşuldu.
1, 2, 3. Arkadaşlar olmadı. Asap da yapabiliyor. Arkadaşlar
Je ne comprends pas comment on a pu en arriver là. Un pays comme le nôtre, il faut de chance tous les 4 mois.
İp atlayacağız dördüncü turda.
Et moi, j'ai la chance d'en avoir un.
Aa yapma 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 yapma.
Il y a les plus grands services hospitaliers faisant des choses
Ama yapma ama.
Asaf o kapağı kapat.
extraordinaires apportent des cœurs artificiels et nous n'avons pas de masque.
Oldu.
Ecrin o kapağı kapat.
Halkın süpermarketlere akın ettiği İngiltere'de metrelerce uzunluktaki kuyruklar dikkat çekti.
Asap gel yanıma.
Kabe'deki önlemlerin ardından Kudüs'te Müslümanların ilk kıblesinde de kısıtlamalar uygulandı.
Dördüncü tura geçiyoruz ve ip atlıyoruz.
Mescid-i Aksa ve Kubbetü Sahra koronavirüsle dikkatleri çekti.
Bu arada geldik arkadaşlar. İplerimizi aldık. Bu benim. O da Asaf'ın.
Geleceğe yönelik senaryolar başlığı altında yayınlanan raporda bir virüs salgınının dünyayı saracağı ve küresel bir kriz haline geleceği aktarıldı.
Asaf. Asaf bunun Asaf'ın hiç şansı yok çünkü hiç ip atlayamıyor.
Kehanet gibi raporda yüz maskelerinin kullanımı zorunlu hale gelecek, tren istasyonlarında vücut ısıları kontrol edilecek, çok sıkı kural ve kısıtlamalar uygulanacak gibi ifadeler yer aldı.
Geç. İlk sen yap Asaf. Geç oraya. İlk ben yapayım ya. Öne atayım.
Rapor, Çin'in tüm dünyaya yayılan
Virüse karşı en iyi mücadeleyi gerçekleştiren ülke olacağını da yazdı.
Hızlı olacağım. Asaf çekil, kameraya geliyor bak.
2010 tarihli senaryoda Çin için şu öngörüde bulunuldu ve virüsün yayılmasını diğer ülkelerden daha erken durdurmaları salgın sonrası hızlıca toparlanmalarına imkan verdi.
Şimdi geri. Öldüm. Ne yapıyorsun? Hoppa.
Amerika'nın petrol zengini ailelerinin başında gelen Rockefeller'lar tarafından fonlanan vakıf, gizemli virüs salgınının küresel ekonomi, siyaset ve güvenlik politikalarını da etkileyeceğini tahmin etti.
Şimdi geri. Ne yapıyorsun? Ben geri atlamayı çok seviyorum.
Raporun içeriğinde küresel gıda ve kaynak kıtlığı karşısında ülkeler ithalata karşı ticaret duvarlarını yükseltecek kehanetine de yer verildi.
İleride. Asaf bir çek, o tarafta yap. Sonra sen olacaksın zaten. Çekil ya. Ne yapıyorsun?
Oo, gariban nasıl kavruluyor?
Tahminler bununla da bitmiyor. 10 yıl önce yayınlanan raporda küresel işbirliğin ve ulusların birbirlerine bağlılığının 2016 yılıyla birlikte en zayıf dönemine gireceği tahmin ediliyor.
Asaf bak. Döveceğim seni. Döveyim mi seni? O tarafa yapar mısın? Küserim bak.
Donald Trump'ın Beyaz Saray'a çıktığı 2016 yılı uluslararası analistler tarafından da şu şekilde tarif ediliyor.
Ah, Asaf. Hadi. 1, 2, 3.
Virüsten korunmanın en önemli kuralı izolasyon ve hijyen.
Ah, ne yapıyorum ben?
Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmamamız ve eğer bir şekilde ortak alanlara temas ettiysek ellerimizi mutlaka yıkamamız gerektiğini artık hepimiz biliyoruz.
Asaf hadi sıra sende. Tamam. Atlayacaksın.
Ama hala merak edilen birçok soru var akıllarda.
Hiç şansın yok.
Bugün o sorulara da yanıt aradık.
Hadi.
Koronavirüsü tüm dünyada ne yazık ki can almaya devam ediyor. Türkiye'de de gereken tüm önlemler, tedbirler alınıyor ama en önemlisi kişisel tedbirlerimizi almak ve akıllarda pek çok soru var.
Asaf buraya geç. Burada yapacağım. Ben de o arada atlayayım, ne yapayım?
Aslında unuttuklarımız ve merak ettiklerimiz var. Biz sizler için
Rekor kuracağım. Asaf geçsene.
yanında sadece o
Ne yapıyorsun? Arkadaş. Bak ip böyle şöyle yapıyorum.
Evet ya. Bunu 50 yaş üstü Ali amcalar, Ayşe teyzeler kolaylıkla yapabilir.
Bu ne ya? Bu ne?
Ellerinden giderken rahatlıkla egzersiz uygulayabilirsiniz.
Olmuyor. Asaf ya ne yapıyorsun?
Sonrasında bir ev kıyafeti giymek.
Eve gelince kıyafetlerimizi değiştirmemiz, ev kıyafetlerini giymemiz uygun olacaktır.
Asaf.
Ağır ihtiyaçlar için çıktım.
Çocuk düştü. Çocuk takıldı.
Elimde dezenfektanım var. Kolonyam.
Tövbe. Asaf bak. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Ben bunlara hiç bulaşılmıyor ki. Ta nerede biliyor musun?
Çok yoruldum. Vallahi çok yoruldum. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.